Merhabalar, bugün Sancaktepe Akpınar Mahallesi'ndeyiz ve görmüş olduğunuz gibi hemen arkamızda Aydos Country var. Sağ tarafımızda cami ve sol tarafımızda hemen Aydos Ormanı'nı görüyorsunuz. Şu anda ana yol üzerindeyiz ve hızlıca hemen evimize gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet, hızlıca eve gidiyoruz şu anda. Çok yakın bir lokasyon. Az kaldı. Hadi. Arabalara dikkat. <laughs> Neredeyse geldik. Dairemize geldik. Dairemiz 2+1. 75 metrekare ayrı mutfaklı. Isı yalıtımı çok güzel yapılmış. Çok kolay ısınan bir daire. Ara